Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayvanat bahçesindeyiz. Sizlerle bugün hayvanları tanıtacağım. Burada aslan var. Orada gördüğünüz gibi kaplanla aslan var. Çok vahşi gözüküyorlar.
Bir de böyle bak.
Safari'deyiz değil mi sanki?
Evet. Bunlar kilitli olması yani kaçabilirler hemen. Bana dimdik bakıyorlar.
Burada da bir ayı var. Saklanmış.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlere ayı göstereceğim. İki tane ayı var burada. Hem siyah orada yatıyor. Bir tanesi de kahverengi orada. Gördüğünüz gibi zaten geziyor. Ben bugün dünyadaki bütün hayvanları gördüm yani. Ayıyı ben gerçekten gördüm yani. Hep belgesellerde falan görüyordum. Çizgi filmlerde falan. Şimdi gerçekten gördüm. Çok yakın o. Evet arkadaşlar, bu da rakun. Şöyle ay. Ay burada <laughs> ay eli ay kaçmak için yer arıyor. <laughs> Elinizi oraya uzatırsanız yiyebilir. Acıktı, elimizi yiyebilir.
Ben elimi uzatacağım, yiyecek mi?
Ye. E yemiyor. Anne. Anne. Evet arkadaşlar, burada da keçiler var. Ama çok kötü de bir kokusu var yani. Altına yaptılar. <laughs> Evet arkadaşlar, burada da deve kuşu ve deve var. Bunlar deve kuşu. Deve kuşu sandığımızdan daha büyük. Şimdi de size deveyi gösterelim.
Evet arkadaşlar, burada da zebra var. Çok uzun. Baksanıza yani. Resmen buraya kadar geliyor. Anne çok kötü kokusu var. Anne. Ay!
<laughs> Hı.
Baba. Baba o ses neydi? Anne. Baba ben ceylan hiç görmedim. Baba benim kitabım vardı, onda tek gördüm.
Bak bunlar ceylan geyik. Ya bak kitaptan da çıkıp buradan sanki canlı canlı görünüyorlar.
Gelebilirler.
Evet Alvina.
Burada da geyik var. Domuzları buraya sürüyor. Ay gibi olmuş arkadaşlar. Kanamış bakın.
Hı.
Herhalde kaşınıyor. Anne. Böyle yapıyor anne. Anne burada oturuyor, ben çok korkuyorum. Arkadaşlar burada da zebra var. Kuyruğunu sallıyor. Şu küçükleri de herhalde küçük zebra olabilir çünkü siyah beyaz yine.
Yok onlar sülün. Zebra değil.
Sürüm. Anne çok büyük bir alan.
Anne.
Orada şelaleden su akıyor içmesi için.
Baba. Bu. Baba.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.